Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi siz?
Ben de iyiyim, iyiyim, teşekkür ederim. Görmemen gereken neyi gördün?
Çokça gam, çokça keder, çokça üzüntü gördüm. Sigara var mı?
Anladım.
Yok.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim çok şey var ama ailemizler falan. Vururlar beni, Konyalıyım ben.
Konyalısınız. Anladım. Paylaşabilir miyim?
Maalesef. Paylaşım.
Kanka görmemen gereken neyi gördün?
Ee, bu hayatımda görmemen gereken çok şey gördüm. Arkadaş kazıkları gördüm. Ee, kız arkadaşlarımdan yanlışlar gördüm. Kahpelikler gördüm. Bu hayat böyle yani arkadaşlar. Nanay yani. İnanmayın böyle şeylere. Kimseye inanmayın, güvenmeyin. Arkanızdan bıçak yersiniz.
Anladım. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka anlatmak istediğim, İzmir çok güzel. İzmir'i seviyorum arkadaşlar. Kız çocuğum olursa ismini İzmir koyacağım.
İzmir mi koyacaksın?
Evet, kız çocuğum olursa ismini İzmir koyacağım.
Erkek olursa kanka?
Erkek olursa ismini Alsancak koyacağım arkadaşlar.
Sen.
Evet.
Anladım. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, başka demek istediğim arkadaşlar, çok güzel insanlarsınız. Size hayatta başarılar diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Paylaşabilir miyim?
Tabii ki de.
Kanka bu hayatta görmemen gereken neyi gördün?
Portakal suyu.
Niye bu kadar suyu kanka?
Sevmiyorum ben çok.
Sevmiyorsun. Başka ne gördün kanka?
Gördüm. Ali'yi gördüm.
Ali'yi gördün. Onu gördün. Anladım. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Paylaşabilir miyim?
Kesinlikle.
Bu hayatta görmemen gereken neyi gördünüz?
Çok fazla arkadaş kazığı gördüm ben.
Nasıl bir kazık gördünüz mesela, bir örnek versene. Ne kazığı?
Bayağı yani arkadaşım benim hakkımda her şeyi sevgilisine anlattı mesela.
Sevgilisini anlattı.
Evet.
Anladım. Siz?
Ben de aynı şekilde arkadaş kızı özellikle. Onlarca.
Birisini diyor şeyi görmemen gereken onu gördüm diyordunuz ya.
Evet, Aysun diye bir arkadaşım <laughs> vardı, onu gördüm. O, o da bu taraf buralarda olabilir şu an.
Gördünüz.
Yine görebilirim yani. Evet, onu gördüm maalesef.
Onu görünce ne te tepkiniz ne oldu?
Ya ben onu gördüm, o beni görmedi. Karşı tarafa falan geçti. Sonra bir diyalog geçti aramızda. Hoş bir diyalog değil yani, beni evine falan davet etti. Konuşalım edelim dedi. Ben de beni bıçaklar <laughs> diye gitmedim.
Korktunuz o zaman.
Yani korktum açıkçası, evet. <laughs>
Cinayetten mi? Rapor mu var?
Aynen.
Olabilir yani. <laughs> Olabilir. Şüpheleniyorum diye.
Yüzde kaç tahminen?
Bir milyon falandır herhalde.
Bir milyon maşallah. Siz başka görmemen gereken.
Yok, benim bu kadar.
Bu kadar sizin?
Benim şu an aklıma gelmiyor ya.
Gelmiyor.
Gelmiyor maalesef.
Anladım. Başka etmek istediğiniz bir şey var mı? Başka etmek istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok.
Başka bir şey yok. Benim de yok, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Paylaşabilir miyim?
Tabii ki paylaşabilirsin.
Kanka görmemen gereken neyi gördün?
Kuzenimle sevgilimin bir arasında olması.
Bir arasında olmasını.
Aynen.
Siz kanka?
Askerden geldikten sonra eski sevgilimi yatakta gördüm.
Yatakta gördünüz. Anladım. Başka etmek istediğiniz bir şey var mı?
Neyse boşver.
Sizin o tek biriniz oldu kanka mesela görünce.
Tepkimiz mi? Helali hoş olsun, mutluluklar.
Anladım. Başka etmek istediğim bir şey var mı?
Mutluluklarını dilerim, hala çıkıyorlar.
Tamam. Paylaşabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sağ ol.